Herkesi hoş karşılıyorum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sevgili izleyici, bu videoya şimdiden bir beğeni vermenizi rica ediyorum. Beğenileriniz kanalın gelişimi için çok önemli. GURU.Markets. Şimdi şirketin mevcut temel göstergelerini analiz edeceğiz. Premier Inc. Ticker, PIN 100. İnceleme 18 Temmuz 2024 verilerine dayanmaktadır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Premier Inc. alt kategoriye ait. Treatment, analize 80 kuruluş katılıyor. Bu oldukça temsili bir rakam. Şirket hakkında genel bilgilerle başlayalım. Biraz daha ileride her göstergeyi daha ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. İlginizi çekiyorsa videoyu duraklatabilirsiniz. Söz konusu kurumun tüm göstergelerini daha yakından inceleyebilirsiniz. Ticker sınıflandırması ile veri tabanına erişim tamamen ücretsiz ve ücretsizdir. Hisse senedinin analizini arkadaşlarınız arasında dağıtmanızı rica ediyorum. Tekrar gönderdiğiniz ve diğer çeşitli desteğiniz için teşekkür ederiz. Hepsine çok ihtiyacımız var. Nihayet başlıyoruz. Şirketin piyasa değeri Premier Inc. değeri 2,07 milyar dolar. Alt kategorinin piyasa değeri 304 milyar dolar. Premier Inc. %0,681 paya sahip olup alt kategorideki küçük şirketlerden biridir. Şirketin bilanço değeri 2,18 milyar dolar. Alt kategorinin bilanço büyüklüğü 69 milyar dolar. Premier Inc. %3,155'lik bir paya sahip. Borsa payları ile bilanço kapitalizasyonlarını karşılaştırdığımızda şunu görebiliriz. Paylaşmak Premier Inc. Piyasa değeri değerlendirmesi durumunda alt kategoride %0,681. Defter değeri %3,155'tir. Bu da piyasa kapitalizasyonunun payından %363 daha fazla. Alt kategoride şirketin piyasa payı ve bakiye kapitalizasyonunun değerlendirilmesi. İyi, 1 puan. Toplam şirket değerlendirmesi Premier Inc. incelemenin sonuna doğru gösterilecek. Lütfen analizi sonuna kadar izleyin. İncelenen kuruluşun 0,85 milyar dolarlık borcu var.
Borçların defter kapitalizasyonu sermayenin %39'unu oluşturuyor. Şirketin borç yükümlülüklerine ilişkin puan, iyi, 1 puan. Şirketin piyasa değerinin kazançlara oranı 30,8'dir. Alt kategori ortalaması 30,4 ile bu, alt kategori ortalamasından %1 daha yüksek. Alt kategori ile karşılaştırmalı olarak piyasa değeri, kazanç oranının değerlendirilmesi, tolere edilebilir, 0 puan. Son 12 ayda kar 80 milyon dolardı. Önümüzdeki 12 ay için gelecekteki kazancın 137 milyon dolar olması bekleniyor. Bu şu anda olduğundan %71 daha fazla. Alt kategori ile karşılaştırmalı olarak gelecekteki beklenen kar göstergelerinin değerlendirilmesi, iyi, 1 puan. Şirketin fiyat gelir oranı 1,6'dır. 1,4 olan alt kategori ortalaması, alt kategori ortalamasından %14 daha yüksek. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak şirketin piyasa fiyatının gelirine göre değerlendirilmesi, tolere edilebilir, 0 puan. Son 12 ayda elde edilen gelir 1340 milyon dolardı. Önümüzdeki 12 ay için gelecekteki gelirin geçici olarak 2290 milyon dolar olması bekleniyor. Ve bu şu ana göre %71 daha fazla. Gelecekte beklenen satış hacimlerinin alt kategori şirketlerinin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak değerlendirilmesi, iyi, 1 puan. Bu tür analizlerle ilgileniyorsanız, o zaman bu durumda lütfen bize abone olun ve zile tıklayın. Bu sizin için ücretsizdir, bu kanalın yayılmasına büyük ölçüde yardımcı olacaksınız. Marj %6, alt kategori ortalaması ise %4,7. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %1,4. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında karlılık değerlendirmesi, iyi, 0,5 puan. Şirketin personel sayısı itibarıyla alt kategorilere göre payı %0,267'dir. Bu da piyasa kapitalizasyon payından %155 daha az.
Bu, şirketin mevcut piyasa değeri ile arasındaki tutarsızlığı gösterir. Premier Inc. daha ziyade yeniden değerlemeye doğru. Şirketin her çalışanı için sermaye miktarı 740 bin dolara eşittir. Alt kategoride ise 291 bin dolar var. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %154,3 oldu. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak çalışan başına sermaye miktarının tahmini, tolere edilebilir, 0 puan. Şirketin bireysel çalışan başına kârı 28,7 bin dolar. Alt kategoride ortalama 9,5 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark %200. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak çalışan başına kâr tahmini, iyi, 0,5 puan. Şirket çalışanı başına gelir 477 bin dolar. Alt kategoriye göre 205 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %133. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak çalışan başına gelir tahmini, iyi, 0,5 puan. Alt kategori ortalaması %6,1 olmak üzere %6,4'lük hisse satışı var. Bu bir kısa sıkışma göstergesidir. Teknik gösterge RSI, 14, şirket için %68 seviyesini gösteriyor Premier Inc. Alt kategori için RSI düzeyi, 14, yaklaşık %56'dır. Ortalama olarak, alt kategorideki hisseler şirketin hisselerinden daha düşük fiyatla işlem görüyor Premier Inc. Bir şirketin hisselerinin fiyat hareketlerini karşılaştırmak Premier Inc. ve alt kategori şirketleri, 12 ay boyunca şirketin hisselerinin Premier Inc. eksi %28,7'lik bir dinamik gösterdi. Alt kategorideki fiyat değişimlerine karşı eksi %1,3. Bu açıkça bir şey söylemiyor. Ancak bu gerçek dikkate alınmalıdır. Genel sonuç şu şekildedir. 10 üzerinden 5,5 puan. Alt kategori için ortalama sonuç, eksi 2,1 puan. Geniş anlamda bakarsanız, toplamda ABD borsasının tamamına bakın.
ABD borsası için toplamda ortalama sonucun 0,3 puan olduğunu görebilirsiniz. 5,5 puana karşı Premier Inc. Hadi sipariş tablosuna bakalım. Kullanımınıza sunuldu, sabitlenmiş yorumda bağlantısı var. Sipariş tablosu, bilgi ve referans sistemi tarafından kamuya açık olarak alınan tüm kararları kesinlikle içerir. GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim tamamen ücretsiz ve açıktır. Link sabitlenmiş yorumdadır. Daha önce 20 Haziran 2024'te bir talimat yayınladığımızı hatırlatmakta yarar var. Şirket kodu PINC. Bilgi ve Referans Değerlendirme Sistemi GURU.Markets. Bu emir üzerine bir karar verildi. Anlaşmayı kapat. Kar %8,8 oldu. Sonuna kadar izlediğiniz ve bilgi ve referans sistemini kullandığınız için hepinize çok teşekkür ederim. GURU.Markets. Hepiniz gerçekten dünyadaki en havalı seyircilersiniz.